Bu nasıl müminlik ki senin kardeşin cayır cayır yanarken sen sefada olacaksın. Hoşumuza gitmiyor. Cihad etmek hoşumuza gitmiyor. Malımızla cihad etmek hoşumuza gitmiyor. O malı çünkü sen kazandın. Senin kafan çok çalıştı. Senin öyle kafan çalışıyor, öyle akıllısın, öyle akıllısın. Aklın padişahısın sen. Allah yok çünkü orta yerde. Nefsinin hoşuna öyle gidiyor. Ve sen öyle ilim sahibisin, öyle ilim sahibisin, öyle ilim sahibisin ki senden başka alim yok. Herkes gelsin senin kapına, senden öğrensin. Sen öylesine şeyhsin, öylesine şeyhsin, öylesine şeyhsin ki ağır taş yerinde yakışır deyip oturacaksın köşede. Herkes gelecek senin elini öpecek. Sen öylesine büyük alimsin, öylesine büyük şeyhsin sen. Allah muhafaza eylesin. Kibir. Sen öylesine büyük dervişsin ki bütün dervişler gelip senin elini öpecek. Hatta hal sende var, kal sende var. Sen ne diyorsun ya sen? Gözünü kapattığında bütün alem senin gözünün önünde. Senden başka büyük derviş yok. Sen otur köşede. Ya orada avam Allah'ı zikretsin. Onlar çok da zikredecek daha ya. Sen ne yapacaksın? Sen evinde otur. Sen evinden ayrılma. Öyle ya. Sen koltuğundan ayrılma. Olur ya o koltuğa bir başkası oturur. Allah muhafaza eylesin. Hoşumuza gitmiyor mücadele etmek. Koşmak hoşumuza gitmiyor. Yoruluyoruz çünkü ya. Ay çok yoruldu arkadaş ya. Yol gitti ya. Kolay bir şey mi ya? Ya biraz da evinde otursun ya. Bir nefeslensin. Evde eşi yok mu onun? Evde çocuğu yok mu? Onların da hakkı var. Otur evde. Oh ala ya. Büyüt göbeğini de, her tarafını büyüt. Otur evde sen. Sen açları düşünme. Sen dervişlik yapma. Sen sufilik yapma. Sen zikrullahı yapma. Sen dersini çekme. Sen namazı kılma ama dervişlikte en önde ol sen. Sen git üstadın önünde böyle bir otur. Yap. Her şeyi kap git sen.